Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bu kadarı da fazla artık. Ben böyle yüzsüzlük görmedim. Hemen git buradan.
Söyleyeceklerimi dinletmeden hiçbir yere gitmiyorum. Bakın Arzu Hanım, ne olursa olsun Emre ile görüşmek zorundayım. Söyleyeceklerimi dinlesin. Ondan sonra ister kovar, ister yüzüme tükürür.
Kızım dinlese ne olacak? Ne değişecek? Ha? Söylesene. Niye ısrar ediyorsun?
Çünkü Emre'nin benimle ilgili bildiğini zannettiği her şey yalan. Hepsi büyük bir iftira. Bakın, her şeyden önce sizin bir kadın olarak beni dinlemeniz lazım.
Demek söyleyeceklerini dinlememi istiyorsun. Tamam öyle olsun. Ama bu iş senin sandığın gibi basit bir iftiradan ibaret değil. Ben de Emre de senin söyleyeceklerine ilgilenmiyoruz. Sen nasıl bir yüzsüz çıktın, nasıl bir arlanmaz çıktın böyle? Daha fazla benim sabrımı zorlama.
Beni dinlemek zorundasınız Arzu Hanım.
Öyle mi? Tamam o zaman. Hadi geç. Demek masum olduğunu, sana iftira atıldığını söylüyorsun öyle mi?
Evet.
Tamam. Gel. Gel bak bakalım. Gel bak. Buna ne diyeceksin?
Aman Allah.
Hiç masum bir kızın yapacağı işlere benziyor mu bu? Bu işi yaptığın da mı yalan? Söylesene.
Gelsene Cansu.
Nasıl olduğunu merak ettim.
Cansu sağ ol. Yaptığın her şey için.
Ne demek?
Annem kavga ettiğimi falan duysaydı iyice üzülecekti. İyi idare ettin.
Yalan! İğrenç bir yalan bu, iftira! Benim öyle bir sitede fotoğrafım olamaz, yalan bu! Tuzak, bunların hepsi yalan!
Bu nasıl olabilir ya? Ne iğrenç bir şey bu.
Hala bu masum kız tavırlarını inkar edebileceğini düşünüyorsun, öyle mi? Her şey apaçık ortada. Senin ne mal olduğun, nasıl bir kız olduğun belli artık. Daha fazla alçalmadan git buradan.
Asıl şimdi hiçbir yere gitmiyorum.
Bana bak, şansını zorluyorsun.
Öyle mi? Demek bu iğrenç oyunlarınızı görüp Emre'den vazgeçeceğimi sandınız.
Yeter artık, haddini aşıyorsun.
Hayır, yetmez. Ben bütün bu olanların zaten Emre ile bizi ayırmak için yapılan bir tuzak olduğunu biliyordum. Ama daha kimin yaptığını bulamamıştım. Artık onu da öğrendim.
Eyvah, annem olduğunu öğrenmiş.
Bu fotoğraflar, bu böyle iğrenç bir şekilde hazırlanmış bu site. Her şeyi gayet net olarak anladım şu anda ben. Emre ile beni ayırmak için bu çirkin iftirayı bana siz attınız değil mi Arzu Hanım?